Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Zafir. Bugün yanımda Şişli var. Şişli merhaba.
Merhabalar.
Birlikte oynayacağız bugün. O bana...
Aynen, ben bugün genel izleyici kitlesiyim.
Bugün Rosa'yı açtık. Rosa oynayacağız. Bir de arkadaş söylemişti. Kupa yolundan Bulu aç diye. Açalım onu da. Bugün bunu da oynayalım. Bunları da yapalım. Evet. Şöyle oyunumuza geçelim. Evet. Ahmet, bu karakteri biliyor musun?
Ya ben bu seviyeye kadar gelemedim daha.
Rosa is my name, botany's my game.
Tamam. Karakter bayağı değişik bir karakter. Shelly'yi biliyorsun ya. Bu etrafa şey atıyor. Onun gibi ama iki kere atıyor. Ve biraz daha yakından Shelly'ye oranla.
Weed 'em and reap, darling.
Mesela şunu ağzına vuracağız. Güzel.
Ultin açıldı bu arada.
Ultisi çok değişik bak.
Grow, girl.
Şimdi göstereceğim sana. Ben bugün açtım. Mesela ulti açıkken sürekli şey atabiliyor.
Hmm, güzelmiş. Ölüyorsun bu arada.
Ah, güzel. Bayağı hasar çıkarttık.
Biraz can toplarsan güzel olur.
Nasıl fullendi? O neymiş öyle? Niye oraya attın?
Taşı kırdı. Onlara şey yapmadı, siper yapmadı.
Mantıklı değil benim için.
Ready for composting.
İyi. Karşımızdakiler o kadar zorlamayacak. Birlikte oynarsak zaten hızlı bir şekilde alırız.
Leave me alone.
O ne yaptı orada öldü bizim.
I rose to the occasion.
8 olacak bununla. Güzel. Bunu bir adım daha atsaydı öldürecek. Ya. Şu ayı çıkartalım.
You're having a laugh.
Ulti atacağım. İşlerini de alacağım. Ulti atınca sürekli şey atabiliyor.
Öleceksin bu arada çünkü ayıları var.
Abi ayıyı görmedim. Heh. İyi. Şu an şu ölmezse bizim adam dememle ölmesi ayrı.
I rose to the occasion. Leave me alone.
Neyse şunları alıp kaçacağım. Run. Run Forrest run.
Bu arada yıldız oyuncu sensin.
Bu neye göre seçiliyor ben bilmiyorum. Adam ölümüne göre mi seçiliyor? Elmas topladığına göre mi?
Şimdi hem KDA'ya göre hem de topladığın elmas sayısına göre ama ne kadar adam öldürürsen öldür, elmas sayın en yüksek değilse sen yıldız oyuncu olamıyorsun.
Kazandık. Çak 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 çak.
Eline sağlık.
Güzel.
I rose to the occasion.
Şimdi diğer karakteri de bir deneyelim. Değil mi? 6 maç kazan Rosa ile oyna demiş. Bunu bu görevleri yaparız.
Hello, hello, hello.
Şimdi bir de diğer karakterimize geçelim. Nerede? Aha burada.
No, I'm in charge.
Bunu hiç oynamadım. Bakalım nasıl bir karaktermiş.
Sen biliyor musun bunu? Bunu da bilmiyorum.
Bunu sanırım ben gördüm ama yok, hayır görmedim.
Tamam. Şöyle.
Tüfeği olduğuna göre güzel bir karakter bu.
Oo.
Yalnız uzaktan ateş edebiliyorsun.
2000 2000 vuruyor. 2000 2000 vuruyor. Yakından 2000 2000 vuruyor. Herhalde bize vurdu. Bizim adam AFK kalmasaydı. Güzel. Ultisi ne acaba? Dur hemen ultisini deneyeyim. Oo. O ne yaptı?
Evet, bir an bug'a girdi.
Dümdüz koştu. Dur dur dur. Ultisini bilmiyordum abi, özür dilerim. Bir dakika. İyi. İyi hasar vurduk. Gel. Gel. Bizim adam gelsin.
Ölürsün yalnız.
Ölmem. Ölmem. Ben burada ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. <laughs> Ölmedim. Ölmedim. Dur. Dur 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 dur. Dur dur. Onu da öldürdük. Onu da öldürdük. Onu da öldürdük. Vur. Vur ona bir tane. Bizim adamla hiçbir şey yapamıyor.
Topla, arkanda elmaslar var. Arkanda elmaslar var.
Dur. Şunu öldüreyim. Sen de alacağım. Güzel. Şurada bizim adammış.
Evet.
Şunları da toplayayım.
Bir tane kaldı.
Aldım.
Ortada var. Ona da sen koş.
Ona ben koşarsam heh, tamam. Bizim adam şeyle sorun var sanırım.
Bence kaçmalısın.
Koş. Güzel kaçtık. Güzel kaçtık şimdi. <laughs> Hakkımı ver. Aa! O 10 canla. Bir mermi daha değseydi öldüydü. Ben buradan çıkmam. Ben buradan <laughs> çıkmam.
Sadece saklan. İki elmas onda var. Öldürsen alırsın.
Öldürdüm ama arkadaki geldi. Dur. Dur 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 dur.
Üzerine oynayacaklar çünkü.
Dur.
Onu sıkıştırırsanız siz de gol.
Aldık onu, aldık onu, aldık onu, aldık onu. Helal.
Saklan o çalının içerisine. O çalının içerisine saklan.
Şu çalıya gireceğim bu sefer. Ultim de var. Kaçabilirim. Kaçma şansım var. Yani. İyi, güzel. Çak. Güzel yendik. Adam bizi arıyor galiba. <laughs> Güzel. Bir AFK'mız vardı hatta. Adam bayağı laglı gidiyordu. Onun... Aa, bunda da görevler var. Tamam, bir elde sen oyna bakalım. Sen nasıl oynayacaksın?
Ver bakalım.
Hangi karakter istiyorsun?
Ben her zamanki gibi şuradan seçiyordum sanırım karakteri.
Yok.
Yok, hayır. Şaşırdım.
Savaşçılar.
Savaşçılardan benim karakterimi biliyorsun zaten.
Aynen. Şey.
Evet. Seçtik. Bu arada Shelly yükseltilebilir mi şu anda?
Yok. En yüksek seviyesi.
Hayır. Peki bakalım.
Hadi bakalım. Sen nasıl oynayacaksın?
Ya şimdi tabii ki hepsini tokatlayacağım, çıkacağım. Biliyorsun. Nasıl, hangi tuşlarla oynadığımızı hatırlamıyorum. Shift, boşluk.
Şu vuruyor.
Evet. Şu an bir yan yok. Ha şuradan tabii WASD.
Sanki. <laughs> Evet, bildiğine emin misin?
Hatırlayamadım bir an. Ha, şurada bir adam var. Hop, onu ben alıyorum. Şunu da ben alıyorum. Güzel.
Tamam.
Şu an parlıyorum.
Tamam hadi. Öldürdüm. Güzel.
Burada pasif oynamak önemli.
Bizim adam tabi izlerine girdi.
Yani atılıp da adam öldüreceğim diye uğraşmamak lazım.
Bizim adam tabi izlerine girdi ya.
O neymiş la? Duvardan sekiyor ha. At ulti.
Dojluyoruz.
At ulti. Helal. Tam fazla yürüme bence üstte. Barley var. Barley'e bayılıyorum ya. Güzel. Bizim adama yardım, yardım, yardım.
Ve ulti gelecek.
Öldürdün onu. Öldürdün. Öldür. Helal. Güzel. Çok elmasın var. Biraz pasif oynayabilirsin.
Yani bu oyun pasif oynayınca tadı çıkmıyor.
Bizim adam.
Mesela şurada bir elmas daha var.
O neymiş o karakter?
Bunu da alıyorum ve
At ultini at, ultini at. Kaç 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 kaç. Kaç. Niye kaçmadın?
önemli değil.
Niye kaçmadın?
Oyunun tadı böyle çıkar zaten.
Ben neyin tadı? <laughs> Kazanıyordun ne güzel.
Mesela öyle yanlış bir hareket yaptı. Çok yanlış hem de. Şurada bir adam var.
Ultini var.
Gördün mü? Geri topladım hepsini.
Ultini var.
Biliyorum.
Ultini at.
Hop. Şöyle bir de alıyoruz.
Alabileceksin.
Çok güzel. Bak yıldız oyuncu gene benim. Şunu da alayım da daha pis yıldız oyuncu olayım. Hop. 3, 2 ve bitti.
Tamam.
Hadi öldür.
Son saniye öyleydin ne gülerdim. Harbi ne gülerdim.
Yok ya, niye öleyim?
<laughs> Hadi bakalım.
Bling bling.
Arkadaşlar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun. Senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Tekrardan teşekkür ederim konuk ettiğin için tekrardan.
Ne demek, her zaman bekleriz. Ahmet'le videoların gelmesi istiyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın.
Ve abone kaybettin şu anda.
<laughs> Tam 499'da kaldı.
<laughs>
500 olmadı. Şu özel etkinlik yeni şey açılmış. Bunu da diğer videoda çekeriz. Evet arkadaşlar, teşekkürler. Bay bay.